Hemoroid hastalığında ana sebepler olarak genetik olarak eğimli olmak ve kronik kabızlık bu hastalığın ana sebepleri olarak karşımıza çıkmaktadır. Peki kronik kabızlık nasıl hemoroid yapmaktadır? Bunun da ana mekanizması dışkılama fizyolojisinin bozulmasıdır. Eğer bir insan gereksiz yere aşırı ıkınıyorsa, kabızlığı tedavi etmek yerine makata basınç olarak yükleniyorsa, oturuşu düzgün değilse, nefes alması doğru dürüst değilse ya da tuvaletini zamanlı, uygun ve fizyolojik koşullarda yapmıyorsa bu makat bölgesindeki damarlara basınç olarak yansımakta ve zamanla makat bölgesindeki damarlar genişlemekte, bu yetmemekte ve bunun neticesinde de damarsal yapılar patlamakta, kanamaya ve ülsere yol açmaktadır. Dolayısıyla hemoroidin en sık iki sebebi olarak hastanın makat bölgesindeki damarsal yapının genetik olarak hemoroide eğilimli olması ve dışkılama alışkanlığının fizyolojik olmaması olarak ya da kronik kabızlık olarak sayılabilir. Diğer bir hastalık olan anal çatlağın da ana sebeplerinden birisi kronik kabızlık neticesinde aşırı ıkınma ile makat bölgesindeki mukoza dediğimiz iç anal kanal derisinin çatlaması. Bu anal kanal derisi çatladığında kaşınma, ağrı ve yanmaya yol açmaktadır. Eğer bu akut dönemde tedavi edilmediğinde kronikleşmekte, daha büyük bir yaraya ulaşmakta ve o bölgede pürtüksü bir yapı meydana gelmektedir. Anal fissürün ana tedavisi ise yine dışkılama alışkanlığının, tuvalet alışkanlığının, kabızlık eğitiminin hastaya uzman bir hekim tarafından uygun bir şekilde verilmesidir. Tabii ki hem hemoroid hastalığında hem de anal çatlak hastalığında öncesinde hastayı ayrıntılı muayene etmeli, gerektiğinde kolonoskopi yapmalı, teşhisi kesinleştirmeli, öyle tedavi aşamasına geçmeliyiz. Bazen dışkılama alışkanlığını düzelterek hem hemoroid tedavisinde hem de anal çatlak tedavisinde başarılı olamayabiliyoruz. Bu durumda anal bölgeye yönelik hem hemoroid için bantlama tedavileri dediğimiz ya da lazer tedavileri dediğimiz tedaviler gündeme gelmekte. Anal çatlak için ise yine botoks enjeksiyonu yaparak makat bölgesini rahatlatma tedavileri gündeme gelmektedir. Eğer stres ile mücadele, diğer taraftan kabızlıkla mücadele ve bu bahsettiğimiz tedaviler yetersiz kalırsa bu durumda da hem anal çatlak için hem de hemoroid için cerrahi tedavi seçenekleri gündeme gelmektedir.